Herkese merhaba gençler. Ben Ahmet. Bugün Fall Guys oynuyoruz arkadaşlar. Uzun bir süre sonra Fall Guys geliyor. O kadar çok uzun olmadı ama burada aşağı düşmemeliyiz. Yoksa GG'yiz arkadaşlar. Hayır hayır. Geçtim. Geçtim. Tamam, geçtim geçtim geçtim. Bu arada bu video 3 like gelirse beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Hadi bakalım, bekliyorum. Oh oh. Oh. Ya kaydım, yemin ediyorum bildiğin kaydım ya. Hayır hayır hayır. Hayır. Yes. Tamam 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 tamam. Hayır. Ben geçeceğim ilk. Ya tamam, birinci olamadık ama sonuçta sıralamaya girdik mi girdik. Güzel. En öndeki beyazlığı nasıl izleyeceğiz? Bitti. Bu sefer bu orta geldi. Yani iyi. Ay hiç sevmiyorum bu ortayı ya. 8 kişi çıkabilecek. Ben çıkamayacağım büyük ihtimalle. Çünkü bu ortada berbat oynuyorum. Baksana. Karakter gitmiyor ki. Milletin karakteri uçtu anasını ya. Yok, biz sonuncuyuz arkadaşlar. <laughs> Adamı düşürdük. Hayır. Tam buradan, buradan, buradan gidiyorum, gidiyorum. Gidiyorum. Kaydım ya. Ya sokarım böyle oyun arkadaşlar. Sonuncu olduk gördüğünüz gibi. Kaldırsana onu. Bak çıktın. Bak çıktın. Koş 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 koş. Haydi ben çıkamadım işte. Aha ben kaldım işte. Ben naneyi yedim. Evet ben naneyi yedim. Oğlum ben buradan sonra sıralamaya girsem oyunu silerim lan. Niye siliyorsam? Evet. Gitti. Ya gidiyorum aşağı. Bu arada arkadaşlar ben de şu dede kostümü geldi. Bir de bu kaptan kostümü geldi. Hangisini giyeyim? Hangisini istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Onu giyerim. Ben şu an bu asker kıyafetini sevdim. Ondan dolayı bunu giyiyorum. Bu neymiş? Wow. Oo, aslında güzel şeyler var. Neyse hadi geçelim. Evet. Kanser harita geldi. Buradan nefret ediyorum. İnşallah ilk 16'ya girerim ve en arkadayım. Çok güzel abi. Kesin birinciyim. Lan dayama lan Flo. Güzel. Düşmedik. Hayır hayır hayır. Düşme düşme düşme. Toplar çok kötü geliyor. Ya toplar sıkıntı. Bir de bu bizi ittiren şeyler var. Onlar çok daha sıkıntı. Hah, bunlardan zaten nefret ediyoruz. Hayır. Hayır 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 hayır. Salak gibi zıpladım.
Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım. Evet. Sonuncu <laughs> oldu ya. Bu ne ama? Abi herkes bitirdi. Biz mal... Ciddi misin ya? <laughs> Neyse. Geçelim. Ya yine mi bu kanser harita ya? Bıktım bu arada ya arkadaşlar ya. Lan. Bak şu adamı takip edeceğim. LPPXDD. Yandaki adama çok güzel koymadım. Ya sokarım böyle işe ama ya. Adrian Pros hadi takip ediyorum. Ben şuraya çıkamaz mıyım ya? Abi ne olur ya, bitirmek istiyorum. Oh. Abi şuradan şöyle geçerim. Hayır. Hayır yine mi ya, çıldıracağım. Evet. Bu sefer sevdiğim bir harita geldi. Ve en öndeyim, çok iyi. Ve en arkadayım, çok iyi. Oh, kıçımı vurdum. İttirme ittirme ittirme. Tamam. Çıktık, çok iyi. Duvara da çarptık, çok iyi. Bir arada çıkın ya. Aman aman aman. Hop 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 hop. Yavaş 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 yavaş. Yavaş be. Düştüm ya. Hadi. Lütfen bitirmeyin. Lütfen bitirmeyin. En sevdiğim haritada buradan nefret ediyorum. Zaten önceden de söylemişimdir belki. Hay sokayım böyle haritaya. Ya millet geçti işte, yine mi ya? Nefret ediyorum. Gene kanser harita geldi ya. Gene ya. Soksunlar böyle haritayı. Bir de en arkadayım gene ya. Lamborghini. Abi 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 abi. Geçtim. Tamam, en lanet olsun yerlerden birini geçtim. Şimdi. Buradan. Şöyle git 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 git. Tamam, o yavaş yavaş yavaş, sakin. Hop, güzel. Hop, geçtik. Aga be. Hop. Yes, hadi bakayım. Bitir kardeşim. <laughs> Dalga geçerken düşeceğiz şimdi ya.
Birader gelemediniz mi sağa X'e? <laughs> Lan geliyor. Vaa! Abi çok iyi ya. Yani idare eder bir harita geldi. Abi bekleyeceğiz burada. Tamam. Bence şu çapraz. Aa değilmiş lan. Abi süper. Ağzına sıçayım. Düştüğüm yere bak. Düştüğüm yere bak. Bitmedi. Aga be. Çıldıracağım. Düştüğüm yere bak ya. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.